Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Arkadaşlar bugün size Brawl Stars'ta size Türkiye'de ilk göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mister P bu arada üç yüz seksen dokuz yaptım. Arkadaşlar biz Sandy ile oynadığımızda random girdim. Bütün takımları biz öldürdük arkadaşlar. beş takımdan bir birisi zaten dört takımı biz öldürdük. Ama üç yüz elli altı kupa olduğu için tekrar gösteriyorum. O tekrar olmuyor. dört yüz kupa altı olduğu için. Aynı şeyi mister P ile yaptık. Bu, bu da random. üç yüz seksen dokuz kupa olmasına rağmen gösterildi. Onu bilmiyorum. Bug mı oldu bilmiyorum. Gördüğünüz gibi burada. Hemen tekrara basalım arkadaşlar. Size de izleteyim. Arkadaşlar arkadaşım bu arada Tera. Bir, bu arada ilk başta biraz internetim kasıyor, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar izleyelim. Bütün takımları biz öldürdük arkadaşlar. Şurada Tera kavgaya giriyor. Şurada iki adam öldürüyor ama bunlar takım olmadığı için takım eksilmiyor. Tera bunun arkadaşını öldürmüştü. sekiz biti de ben öldürdüm de bir takım biz yok ettik arkadaşlar burada. Arkadaşım onun arkadaşını öldürdü. Ben de sekiz biti öldürdüğüm için bir takımı biz yok ettik. Sonra Tera gidiyor. Bu Sprout'u öldürüyor. Köşede Tera görüyorsunuz. Sonra bunu öldürüyor. Bunlar takım olmadıkları için bir takım eksilmiyor tabi. Sonra geliyor, ben iç, enerji içeceği içtim. Burada bu takıma bulaşıyorum. Ama vuramıyorum tabi. Arkadaşım geliyor bu arada. Şöyle El Primo'ya biraz hasar veriyoruz. El Primo'yu öldürüyoruz ama arkadaşı olduğu için bir takım yine eksilmiyor. Şu an dört takım var. Bir takım öldü. Onunla biz öldürmüş, öldürdük. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tera Sprout'u öldürdü. Arkadaşı da burada mister P. Onu öldürüyor. Ve iki takım yok oldu. İkisini de biz yok etmiş oluyoruz. Bu Piper'ı da öldürüyor ama arkadaşı son anda dolduğu için takım yok olmuyor. İki takım şu an öldü. İkisini biz öldürdük. Ve bunu da öldürüyor. Üç takım yok oluyor. Üçünü de biz yok etmiş oluyoruz. El Primo moda burada kaçıyor işte arkadaşlar. El Primo'yu öldürüyoruz. Sonra Ginny'yi de öldürüyoruz arkadaşlar. Ve bütün takımları, dört takımını da biz yok ediyoruz. Bu dünyada iki üç kere belki olmuştur. Ya olmuştur ya olmamıştır. Arkadaşlar dediğim gibi şurada da Sandy'yle yaptık bunu. Neredeydi o? Burada arkadaşlar. Burada da Sandy ile yaptık arkadaşlar.
yirmi üç dakika önce. Sandy ile yaptık arkadaşlar. O bak gördüğünüz gibi tekrar özelliği açmak için dört yüz savaşçı kupasına ulaş. mister P de dört yüz değil ama ne oldu bilmiyorum. Yine izletebiliyorum size. Evet arkadaşlar, bir iki maç atalım Sprout'la. Sonra videoyu kapatalım. Yani dünyada az olmuştur arkadaşlar bu. Video yüzden like atmayı unutmayın. Abone de olun. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yüz abonede yirmi beş T L kod, ver, kod verdik. iki yüz abonede de aynısı geçerli. Biraz internetim kasıyor arkadaşlar. Şöyle aldık şunu. Şöyle şunu da aldık. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu düşük kupa diyeceksiniz. dört takımı almak kolay diyeceksiniz. Ama yani arkadaşlar o kadar da düşük kupa değil. dört yüz kupa. Tabii düşük kupa da o kadar değil arkadaşlar. yüz kupa falan değil. Arkadaşlar dışarıdan ses gelebilir. Pardon, düğün kovboya geçiyor. Arkadaşlar galiba bu halde de dört takım biz aldık. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben video durdurup bakıp geleceğim. Doğruysa size de izleteceğim. O ara video durdurmuştum çünkü. Arkadaşlar biz üç takım öldürmüşüz. Bir kutu kırarken bir takım ölmüş o ara. O yüzden olmamış. Bir seferde olmasın zaten arkadaşlar. Ama arkadaşlar videoda olsa da çok güzel olurdu. İnşallah olur bu el. Şöyle hemen şu kutuyu kıralım. Kutu vermedi bize. Arkadaşlar bu sezon on dokuz bin kupaya kasamayacağım. Sezon yarın on birde bitecek. Size kasabilirim demiştim ama kasamayacağım. on sekiz bin bu sezon yaptık. Arkadaşlar bir de kupa ligi bittiğinde size göstereceğim. O video çekeceğim. Kaç yıldız puanı aldım falan. Terör öldü. Öldüm ben de arkadaşlar. Sıkışmıştım çünkü Sprout'um. Sağlık olsun arkadaşlar. Şimdi Sprout'u bırakacağım arkadaşlar. Biraz daha Gale oynayalım. Yok arkadaşlar, sen de oynayalım bence. Sen de gördüğünüz gibi arkadaşlar üç seviye üç yüz kırk elli altı kupa. Ama biraz zorlanı zorlanı kasıyorum. Çift giriyorum çünkü o, o yüzden. Arkadaşlar Jackie çıktı. Güzel oldu arkadaşlar. Ama oynamıyor.
Arkadaşlar gördüğü gibi, gördüğünüz gibi bin on iki vuruyor diyecekken şöyle bir vuruş. Şu kutuları da alalım arkadaşlar. Onları da alsaydı çok güzel olurdu da. Arkadaşımız, arkadaşım oldu arkadaşlar. Şu Penny, Penny gel buraya. Kaçtı ya. Yoksa alırdık. Öldüm arkadaşlar. Gitme. Tamam. Güzel. on beş takım var, o kötü. Bize gelmemesi güzel de beş takım var. Şöyle dört takım indirdik. Şöyle bir ulti. Şunu da aldık arkadaşlar. Orada öldük, sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Arkadaşımız on bir. Ve on birlikken öldü ya. Tamam şöyle hemen. Aldık ama biz de öldük. Neyse arkadaşlar, artı yedi aldık. Artı yedi de güzeldir. Hemen şöyle son oyunumuza da girelim. Arkadaşlar dediğim gibi iki yüz abonede çekiliş yapacağız. yirmi beş T L kod çekilişi. Gönderdiğimiz videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarına katılıyorum yazın. Çekilişi alıyoruz sizi. Şöyle bir şu kutuyu da kıralım. İnternet kasıyor arkadaşlar. Şöyle şu Jackie'yi alsak güzel olur. Ama ölmeyelim. Piper öldü. O ölmedi. Öldü ya. Ben de öldüm. Şöyle bir hop hop hop. Bir saniye kala. Bir saniye kala arkadaşlar ya. Çok kötü oldu be. Piper gel, gelip ulti at-, atıp kaçabilirdi. Çok kötü oldu. Neyse arkadaşlar, son elleri bir elde attık. Basalım hemen. Şöyle bir hemen.
Arkadaşlar bu sezon hedefim yirmi bin. Sezon bittiğinde. on sekiz bin kasmıştık. Şu an on sekiz bin üç yüz seksen falan. Şu an hedefim yirmi bin. O kadar zor değil. Arkadaşlar yine bir saniye ya. Yine bir saniyeyle ya. Neyse arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi iki yüz abone çekilişe katılabilirsiniz. Attığımız videoyu like atıp kanala abone olup yorumlarına da katılıyorum yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Umarım size çıkar. Bol şans, iyi günler, bay bay.